Blockly Games'in 4. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Şimdi bölümümüzün ismi Kaplumbağa. Buna geçiyoruz. Burada bu programda çizim üzerine bir bölüm geçecek. Buna tamam dedim. Şimdi burada şu kadar ileri git demiş. Burada kaplumbağamız ve döngülerimiz mevcut. Bu bir kare çizmek için çizgimizi 4 kere tekrarlarız. Bunu ekrana getireceğim. Daha sonra şu kadar ileri git. Burada zaten önümüze çıkmıştı. Zannediyorum şurası 100 kadar bir alan. Bu kalsın. Daha sonra 100 kadar gittiğini varsayalım. Başka değerlerimiz var mı? 100'ü bir deneyelim. 100 kadar gidecek. Daha sonrasında sağa dönecek. Kaç derece? 90 derece sağa dönecek. Sonra tekrar ileri gidecek 100. Sonra tekrar sağa, tekrar dönecek. Bu işlemi 4 kere tekrarlayacak. İlk şeklimiz kare çizimi üzerine. Şuradan programı hızlandırabiliriz. Buradan birazcık programı çalıştır dedim. Evet, gördüğünüz gibi yine JavaScript kodlarımız geldi. Tamam dedim. Buna da tamam dedik. Bir kare yerine beşgen çizmek gerekiyor bu bölüm için. Gördüğünüz gibi bir önceki bölümdeki kodlarımız diğer bölümde aynen geldi. Üzerinde değişiklikler yapacağız. Yine buradaki alan 100 kadar gideceğiz. Hani bunda herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız derece dönmesi, bunu matematikçiler şöyle hesaplıyor. Dış açı kadar dönme sağlamamız gerekir. Yani şurası tamamı 180 derece. Şu dışarıya bakan kısım 108 derece, içerisi dışarıya bakan kısım 72 derece, içerisi 108 derece. Bunun hesabını yapabilirsiniz. Ortaokul veya liselerde derslerde görüyorsunuz. Bunu 100 gitme doğru, ancak burayı 72 yapacağız. Bunun hesaplamasını zaten bence çoğunuz biliyorsunuz ve bu işlemi 4 değil 5 kere tekrarlayacağız. Umarım anlatabildim. Bunların iç açıları her biri 108 derece şurası. Çünkü toplamı 108 çarpı 5 anlamına gelecek. Dış açısı ise 72 derece. Dış açı kadar dönme vereceğiz. Çalıştıralım. Herhangi bir sorun yok. JavaScript kodlarımız geldi. Üçüncü seviyeye geçiyoruz. Umarım dönme işlemini anlatabildim. Şimdi renk ayarlama kısmıyla devam edeceğiz. Burada renk ayarlamamızı da istiyor bizden. Renk kısmından başa bir rengimizi koyalım. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Kırmızı kalsın. Ya da başka hangi renkler var bakalım. Yeşil olsun, önemli değil. Şimdi bir yıldız işlemi var. Yine 5 tane tekrar edecek. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5 kere yapacağız bunu.
Yalnız yıldız, yani şu iç açı ve dış açı muhabbetini az önceki gibi hesabını şimdi size anlatacağım. Yine 100 ileri gidecek çünkü her biri 100 şunların. Artık onu öğrendiniz. Derecemizi ben bunu daha önce yapmıştım. 144 yapacağız. Sebebi şu. Şimdi buranın etrafında görünmeyen bir çember var. Yani matematikçiler en azından böyle anlatıyor. Böyle söyleyeyim, hani kanıtlanmış bilimsel olarak. Burada bir çember var. Şurada da küçük bir çember var. Şu kısmı gösteriyorum şu an. Burayı gören, yani burası, bu çember yaklaşık 72. Yani bu çemberin uzunluğu, şuradaki açının denk gelmesi gerekiyor. Buradaki açı da şu çemberin uzunluğu 72 uzunluğu. Bunu gören açı iki katı olacak. Yani 144. Şurası 144 olacak. Yani aynı zamanda buranın da dış açısı oluyor. Programı çalıştıralım. Bu iç ve dış açıları iyi öğrenelim. Gördüğümüz gibi şurada az önce anlattım. Burada bir çember gizli var. Burayı gören açı buranın iki katı şeklinde öğrenebilirsiniz burayı. Yani ne alıyor burası? 36 derece. Şurası 36 derece, şurası 72. Yarısı oluyor diyebiliriz. Zannediyorum az önce iki katı dedim. Yanlış söyledim. Yarısı. Burası iki katı. Dördüncü seviye için tamam dedim. Şimdi dördüncü seviyeye geçtik. Yine bu kez küçük sarı, bu kez sarı demiş. Biz sarıyı seçelim renk olarak. Yine 5 kere tekrarlayacak. Bu kez buraya sıçrama işlemimiz var. Şurası 100 değil artık 50 olacak. Çünkü küçüldü alan. Şuradaki işlemi önce bir hesaplayayım. 50 gidecek. Daha sonra dönüşümüz aynı. Yine çünkü yıldız çiziyoruz. 144. Dışarısına ne alabiliriz? Şu kalemi önce bir kaldıralım bu işlem bittikten sonra, çizdikten sonra yani yıldızı. İşlemi kaldırıp tekrar kalemi oynatalım. Ne kadar yapalım? Yani buradaki işlemden sonra buraya sıçraması yaklaşık 150 olur. 100 olsa çünkü kısa olacak. 150 gidecek. Daha sonra kalemimizi kaldıralım ve son şunun için bir çizim yapacağız. Bu da yine ileri giderek çizimini gerçekleştirecek. Çok küçük olduğu için değer olarak da fazla yok. 20 zaten. Şöyle biraz hızlandırayım. Programı çalıştıralım. Bir yerde hata yaptık. Kalemi kaldırdım. İleri git dedim. Şimdi ileri 50. Tekrarladı. Kalemi kaldırdık. İleri gittik. Özür dilerim. Hatayı buldum. Kalemi indirip tekrar kalemi inecek burada kalem. Tekrar öyle çizim yapabilecek. Kaldır şeklinde olmaz. Hatayı bulduk. Düzelttik. Tekrar yapalım. Evet. Çalıştı. Herhangi bir sorun yok.
Diğer bölüme geçelim. 5. bölümdeyiz. Bir yıldız yerine bir kare içinde düzenlenmiş 4 yıldız çizebilir miyiz? Şimdi evet, az önceki gibi zaten kodlarımız geliyor demiştik. İşlem bu kez 5 değil 4 kere tekrarlanacak. Şunu içeriye alabiliriz bu arada. Bunu da bilginiz olsun. Hani içeride ya da fark etmez zaten. İşlemi 4 kere yapacağız. Şu içe sürekli atlatacağız. Daha sonra bir tekrarla diyelim. Şimdi şöyle miydi kodlarımız? Bir saniye. Şu rengi ayarla şurada dursun. Biz bir döngü alalım içerisine. Şuraya koyalım döngüyü. Şu ileri gitme şurada dursun. Yine ileri gidecek 50. Dönüşümüzü tamam. Burayı kaç kere tekrarlayacağız? Burası zaten 5 olacak. Toplam 5 kere tekrarlama yapacak. Çünkü her birinin için yıldızı. İşlemin hepsi de 4 kere. 1, 2, 3, 4 kere tekrarlanacak. İçeride 5. Yıldızı çizmek için sıçramamız 1. Burası 1, 2, 3 ve 4 şeklinde. En yukarıda 4. Daha sonra döngünün içine alacağız bunları. Çünkü tekrarın içerisinde bunlar. Kalemi kaldıracak. 150 gidecek. Herhangi bir sorun yok. Kalemi indirecek. Şu kadar ileri git değil. Bu kadar ileri giderse olmaz. Ben bunu atayım. Biz burada dönüş sağlayacağız. Çünkü dönmesi gerekiyor. Buradan yani şimdi burada bittikten sonra atlayıp sağa dönmesi gerekiyor. Yani 90 derece sağa dönecek. Bir çalıştıralım. İçeriği yaptı. Atladı. Şimdi buna geçti. Bir sorun yok görünüyor. Zaten herhangi bir sorunla karşılaşsak müdahale ederiz. Tamam, 6. seviyeye hazır mısınız dedi. 6. seviyeye geçtik. Kodlarımız aynen gelecek zaten içeriye. Şimdi burada 3 sarı 1 de beyaz demiş. Şimdi bu kodlarımız aynısı geldi. En alttan devam edeceğiz. Burada herhangi bir içeride bir sıkıntı var mı diye bakalım. Atladığı zaman burada bir kere bu işlemi yine 5 ama hepsini 3 kere yapacak. Çünkü 3 toplam yıldız çizeceğiz. İçerisi zaten yıldız için 5. Rengimiz mavi, pardon sarı. 5 kere burayı tekrarladık. Yıldız için herhangi bir sorun yok. Burası için herhangi bir sorun yok. Yalnız dönüşte 90 derece olursa şöyle gider. Burada biraz aşağıda daha kalacak. Yani biraz daha büyük bir dereceyle dönmesi lazım. Biz bir 120'yi deneyelim. Olmazsa 144 gerçi olmaz. 120 olacaktır muhtemelen. Dönüş yani şuraya atladıktan sonra 120 derece şu dönüşü söylüyorum. Yani şurası içerisi 60 ya. Aşağı doğru dönecek. 180'e tamamlayacak orasını. Sonra renk zannediyorum başta bir uyarı vermişti. Beyaz atlayıp beyaz çizgi demişti. Siz bir kontrol ederseniz belki sarı da yapmak isteyen yapabilir. Yani zannediyorum beyaz dedi. Sonra biz buraya geldikten sonra bir sola döndüreceğiz. Ne kadar sola dönecek?
Ne kadar buraya geldi? Solda 90 derece. Tamam, sola dönecek. Kalemi kaldırıp indirme işlemini tekrar yapacağım ki atlama işlemini öyle şekilde yapacak. Yine ileri gideceğiz. Ne kadar ileri gitsin? Sanırım 100 şu kadar yer. 100. Kalemi tekrar indirip şunu seçip kalemi tekrar indirip ileri gitmesi. O da 50'lik bir ileri gitme. 50 dedik. Programı çalıştıralım. Biraz hızlandırayım şöyle. İkinci, üçüncü atladı, sola döndü. Evet, beyazı çizdi. Baştaki uyarıyı ben öyle hatırlıyorum. Siz bir tekrar kontrol edersiniz. 17 satırda halletmişiz. Renk beyaz demişti diye hatırlıyorum. Siz yine bakarsınız. Farklı renkte yapmak isterseniz yine yaparsınız. Zaten hata vermez muhtemelen. İlla renk aynı yapmak zorunda değiliz. Devam ediyoruz. Kaçıncı bölümdeyiz? Yıldızları çiz, sonra 4 çiz demiş. Zaten bir kısım yere kadar aynı ilerliyor. Şimdi burası yine aynı. Şurasında herhangi bir sorun yok. Rengi de beyaz yaptık. Daha sonra yine sola dönüp atlayacağız. Bunda da bir sorun yok. Kalem kaldırıp ileri gidecek yine 100. Herhangi bir sorun burada da yok. İleri geri ileri geri yapacak. İleri gelecek. Geri gelecek. Sonra derece döndürüp tekrar indireceğiz. 45 derece dönüp yukarı gidip tekrar ileri geri böyle bir döngü yapacağız aşağıya. Kalemi indirdikten sonra 100, kalemi indirdikten sonraki şu kodları bir değiştirelim. Şuraya biz bir döngü atalım. Yani bu işlemi 1, 2, 3, 4 kere yapacak. İleri gideceğiz 100, sonra geri gidecek. İleri geri yapacağız. Bir ileri gitti. Bir geri geldi. Sonra 45 derece dönüp nereye dönecek? Sağa dönecek. 45 derece sağa dönecek. Sonra tekrardan ileri geri ileri geriye dönecek. Döngü 4 kere tekrarlayacağı için. Bir çalıştıralım bakalım. Herhangi bir sorun yok görünüyor. Evet, bir yerde hata gördüm. Bir yerde yanlışlık yaptık. Evet, şurada 4 kez tekrarla dedikten sonra geriye yine 100 yapmışız. 50. İleri geri 50 olacak. Tekrar çalıştıralım. Evet, 3. yıldız bitti.
Beyaz oldu. Çizdi. İleri geri ileri geri yaparak dönerek yapıyor. Evet, herhangi bir sorun yok. Şimdi 8. seviye hazır mısınız dedi. 8. seviyeye geçtim. Kodlarımız aynı. Dolunay gibi görünür. 360 derece beyaz çizgi. 360 beyaz çizgi pardon. 360 beyaz çizgi. Şimdi burayı tekrar bir değerlendirelim. Tekrarla kısmını bu kez burası zaten doğru. Artık burayı kontrol etmiyorum. Çünkü bu üçünü çizip buraya geliyor kalemimiz. Şimdi buraya atlayıp burada işlemimiz var. Yani şuradan sonrası beyaz oldu. Atladı. 90 dön. Buraya atladı. Kalemi kaldırdık. Tekrar 100 ileri gittik. Kalemi indirdi. Burada da herhangi bir sorun yok. Kaç kere tekrarlayacağı konusunda 360 dediği için komple dön, yani biz bunu bir dereceden 360 kez tekrarlatalım. Çünkü sürekli 1 1 1 1 döne döne burayı 360 tane beyaz çizgiye, beyaz renge boyamış olacağız. Programı bir çalıştıralım. Birinci yıldız, ikinci yıldız, sonra 3'e geçti. Atladık. Renk ayarlandı. Evet, sırayla çiziyor. Şurayı biraz hızlandırabilir miyim çalışırken? Evet. Şöyle yapayım. Burada zaman kaybetmeyelim. Gördüğünüz gibi 360 kere tekrarlıyor. Bir derece döndürüyorum her seferinde sağa. Ve bu seviyeyi de 21 satırla bitirmiş olduk. Tamam dedim. Şimdi geldik 9. bölüme. Hilale dönüşmesini sağlayabilir misiniz? Bu matematik ilkokul veya ortaokul kitaplarında da bulunan bir ders aslında şurası. İçerisi, yani burası aslında bir beyaz yuvarlak. İçerisine kesişen bir siyah yuvarlak koyacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi 360 kere tekrarlayacak. Bunda herhangi bir sorun yok. Ama buraya gelmeden önce buraya atladığında biz önce bir derece bu kadar, biz bir 120 derece bir düşünüyorum. Şimdi buraya geldiğimiz zaman şu renk ayarlama kısmını bir değiştirelim. Tekrar bir kontrol ediyorum. Şimdi 3 kere tekrar rengi ayarla. Burada herhangi bir sorun yok. Biraz aşağı ineceğim. Rengi ayarla. Şu kadar dön dedik. 90. Buraya kadar da bir sorun yok. Kalemi indirdi. 360. Şimdi işimiz burada. 360 kez de tekrarlayacak. Burada renk hemen değiştirmem gerekecek. Çünkü orası beyaz olduğu için hemen siyaha dönsün ki içerisine siyah bir çember çizeceğim şuradan itibaren. Ancak derece olarak bunu yine 1 yapmam gerekiyor. Çünkü burada herhangi bir sorun yaşamamamız için. Şurayı kontrol ediyorum. Biz burada sola dönüp 90 derece dön yapacağız mı? Rengi aldıktan sonra bir düşünüyorum. Biz aslında iki tane çember çizeceğiz. Burada beyaz olduktan sonra biz bunu çoğaltalım.
Şu aşağıya getirmem gerekiyor sahnemizi. Tamam. Şimdi şurada rengi ayarladıktan sonra kalemi indirdikten sonraki şurada bir yavaşlama var. Şuraya bunu getireceğim. Tekrarla kısmında zaten rengimiz beyaz. Herhangi burada bir sorunumuz yok. Şu dursun. Şöyle atalım. Burada 50'den zaten burada beyazı çizdik. Beyaz çizgiyi çizdik. Burada herhangi bir sorun yok. Şurada bir ayar yapmam gerekecek bence. Çünkü burada artık kaplumbağa biraz merkeze yakınlaştırmam gerekir ki buradan itibaren de bir siyah çember çizeceğim. O yüzden biraz burayı ilerletmem gerekecek. İlerletmeden önce de tabii ki de döndürmem gerekir. 90 olsa olmaz. 120 derece biraz merkeze yaklaştırmak için şu kısma. Bunu ben 120 yapacağım. Deneme yanılmayla ben de bunun için çok uğraştım açıkçası. Ancak bulabildim. 120'ye 20 yapacağız. İleri sağa dönecek, sonra ileri gidecek. Şu içeride bir siyah çember çizecek. Yine 360 kere dönecek. Programı bir çalıştıralım. Eğer zaten herhangi bir sorun alırsak kontrol ederiz. Evet, ilkini çizdi. Buradan biraz hızlandırmam gerekir. Şimdi beyazı çiziyoruz. Daha sonra üzerine dönüp, yani şu kadar dönüp 120 derece, yani şuraya biraz daha merkeze yaklaştırıp şuradan biraz ayırıp içerisine bir siyah çember çizeceğim ki hilal görüntüsü versin. Zaten bu ders kitaplarında da anlatım bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi şurada biraz merkezden uzaklaştırdım ki hilal görüntüsünü verdi. Zaten bizim Türk bayrağımızın da çizimi mantık bu şekilde. Bunu da bitirdik. Tamam dedim. Son bölümdeyiz. Ne istersen çiz demiş. Keşfedebileceğin çok sayıda yeni bloğum var. İyi eğlenceler demiş. Burada şimdi inceleyelim. İşlevler var, değişkenler, matematik kısımları var, döngüler var. Yine mantık kısımları devrede. Eğer yap vesaire. Renk var, kaplumbağa var. Siz burada özgün kendi içeriklerinizi veya tasarımlarınızı burada çizip deneme yanılma yöntemleriyle farklı resimler vesaire bulabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.